Hiç kendine şunu sordun mu? Neden artık hiçbir şey seni gerçekten tatmin etmiyor? Neden her geçen gün hayat biraz daha soluk, biraz daha hissiz geliyor? Sabah uyanıyorsun ve elin otomatik olarak telefona gidiyor. Başlıyorsun kaydırmaya. Ekran, ekran, ekran. Ve karşına ne çıkıyor? Aynı tema, aynı döngü. Cinsellik, hızlı, çekici, uyarıcı. Sosyal medya artık bizi bağlamak için değil, bizi bağımlı kılmak için var. Bu tesadüf değil. Bu, dikkatini ele geçirmek için tasarlanmış bir sistem. Ve bu savaşta hedefin tam ortasında beynin var. Nörobilimci Andrew Huberman, dopamini bir motivasyon motoruna benzetiyor. Yani seni harekete geçiren yakıt. Ama bu motora sürekli yapay dopamin yüklendiğinde beynin artık tepki vermemeye başlıyor. Tıpkı fazla şekerin damak tadını bozması gibi. Fazla uyarım da duygularını köreltiyor. Artık küçük şeyler seni heyecanlandırmıyor. Gerçek bir bakışın derinliği, samimi bir temasın sıcaklığı, yavaşça oluşan bir bağın güzelliği hepsi silikleşiyor. Neden mi? Çünkü beynin çaba göstermeden ödül alıyor. Ne bekleme var, ne emek, sadece bir kaydırma ve bir ödül. Bu devam ettikçe gerçek hayat sabırsız hissettirmeye başlıyor. Derinlik sıkıcı geliyor, duygular, bağlantılar artık ağırlık gibi. Stanford'un araştırması açıkça gösteriyor. Yoğun sosyal medya kullanımı dikkat süresini kısaltıyor. Ve dikkat her şeydir. Odaklanma gücün, kariyerini, ilişkilerini, anda varlığını belirler. Ama bu yetenek yavaş yavaş senden alınıyor. İşin ürkütücü yanı ise şu. Bu aşırı uyarımın büyük kısmı cinsellik üzerinden geliyor. Çünkü evrim seni bu tür içeriklere tepki vermeye programladı. Ama modern dünya bunu silaha dönüştürdü. on üç yaşındaki bir çocuk telefonunu açıyor ve saniyeler içinde algoritmalar tarafından eğitilmeye başlanıyor. Kendi bedenini nasıl algıladığı, başkalarına nasıl baktığı, mahremiyetin ne anlama geldiği hepsi şekillendiriliyor. Ve bunu yapan şey insanı umursamayan sistemler. Artık pornografi özel bir tercih değil, kaydırma kültürünün bir parçası. Ve şimdi tüm bir neslin gerçekliğini değiştiriyor. Bir zamanlar bir el tutuşu kalbini hızlandırırdı. Şimdi o his on saniyelik videoların içinde kaybolmuş durumda. Bu psikolojik olarak hasar veriyor. Duygular yüzeyselleşiyor. Benlik algısı zayıflıyor. Gabor Mate şöyle demişti: Bağımlılık zevk değil, acıdan kaçıştır. Ve cinsel içerikler acıyı iyileştirmiyor. Sadece kısa süreliğine saklıyor. Sonra o boşluk tekrar geliyor. Alain de Botton der ki, modern insanlar aşka değil, dikkate aç. Peki uzun vadede ne kaybediyoruz? Gerçek bağ kurma yetimizi, anda kalmayı, derinleşmeyi. Çünkü beynin farkında bile olmasan her zaman bir sonraki uyarıyı bekliyor. Tıpkı videoları ileri sardığın gibi hayatı da ileri sarmaya başlıyorsun. Ve geriye ne kalıyor?
Yalnızlık. Ama sessiz olan değil, görünmez olan. İnsanların arasında bile yalnız hissettiren o boşluk. İçindeki o fısıltı, neden böyle hissediyorum? İşte tam orada durmalısın. Çünkü bu sadece senin değil, hepimizin sorunu. Bu bir kuşak sorunu. Sosyal medya, porno kültürü, dikkat ekonomisi. Bunlar sadece trend değil, zihinsel sağlığımızı tüketen sessiz yırtıcılar. İlişkiler artık yüzeysel, aşk sadece uyum gibi tanımlanıyor. Sadakat takipçi sayısına dönüşüyor. Ve en kötüsü biz bunu normal sanıyoruz ama değil. Normal olan hissetmek, normal olan odaklanmak, normal olan beklemek, normal olan bağ kurmak. Peki bu gidişatı değiştirebilir miyiz? Evet. Ama önce uyanmamız gerekiyor. Birinci adım dijital farkındalık. Kendine sor, ne izliyorum, neden izliyorum, beni nasıl hissettiriyor? İkinci adım niyetli kullanım. Güne telefonsuz başla, geceni sessizlikle bitir. Üçüncü adım dopamini yeniden eğit, yürü. Nefes al, oku, egzersiz yap, bir şeyler üret. Hayatı içeriden hissetmeye yeniden başla. Dördüncü adım gerçek bağ kur. Göz göze gel, sorular sor. Dinle, gerçekten ilgilen. Unutma, tek bir gerçek bağ binlerce sahte uyarıdan daha güçlüdür. Şimdi gözlerini kapat ve kendine şunu sor. Gerçekten yaşıyor muyum? Yoksa bir algoritmanın bana sunduğu hislerle mi avunuyorum? Unutma, sen bir algoritmaya ait değilsin. Sen kendi hayatının yazarı olabilirsin. Ama önce zinciri kırman gerek. Eğer şimdi değilse, ne zaman?